Herkese selam. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper video ile karşınızdayız. Dostlar yine bugün kadro kuracağız ve 1 TL'den açık arttırmayla bu kadroyu satacağız. En yüksek fiyat verene kadro gidecek. Şu anda kardeşimizin Instagram hesabı şuralarda bir yerde, büyük ihtimal sol alttadır diye düşünüyorum. Arkadaşlar kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. En yüksek hangi teklif geldi? Ne oldu? Şu an hesabın durumu nedir? Ne yapar ne eder? Biz şu anda içinden geçeceğiz zaten hesabın. Bütün detayları paylaşacağız ama siz de soru sorabilirsiniz. Aynı zamanda hesapta da en iyi teklif vererek kadroyu satın alabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz oyundaki açıklamadan sonra mobildeki kadrolar, konsoldakiler ve diğer kadrolar önümüzdeki yıla geçecek aynı şekilde. O yüzden büyük bir heyecan kapladı bizi. Bakalım 2024 nasıl olacak? Gerçekten çok çok merak ediyoruz. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Bu arada gece 12'de yayınlarımıza gelmeyi umarım ihmal etmiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dostlar 3-2-3-2'yi bırakmış bize. 3-1-4-2 de diyebiliriz buna. Bu taktik biliyorsunuz bizim kolektif güç rekoru kırdığımız taktik. Sizce kolektif güç rekoru kırılır mı? Çok merak ediyorum. Kendisi bunu bırakmış. Hemen şöyle bakalım kimler var kimler yok. Birlikte hesabın içinden geçeceğiz dostlar. Kaleci olarak baktığımızda en yüksek reytingli Courtois, Oblak, Sommer, Julio Cesar ve burada Dida olarak ayrılıyor. Bakıldığında toplam 5 tane kalbur üstü reyting olarak yüksek kaleci var. Ben Sommer'i çok fazla beğenmiyorum. Beğeneni vardır, saygı duyarım. Ama Courtois, Julio Cesar ve Dida gibi kalecilerin burada bu kadroda olması şahsi fikrim önümüzdeki yıla ekstradan top açılımı kaleci için yapmanıza gerek olmadan devam edebileceğiniz bir kadro. Günlerine de şöyle bir kontrol edelim. Daha Courtois 324 günü var. Dida'nın hemen şöyle bakalım kaç günü var. 132 günü var. Julio Cesar'ın 318 günü var. Peki hazır günlerden bahsetmişken ben Courtois'ı buraya alıyorum. Ve hemen gelelim sözleşme yenileme. 60 günlük toplam 11 tane. 10 günlükte toplam 54 tane sözleşme yenileme bileti. Beceri antrenmanını da kontrol edelim var mı yok mu? Hiç beceri antrenmanı yok, aklınızda bulunsun. Julio Cesar'ı falan geçtik. Ben hani rating ağırlıklı gideceğim. 97 Courtois'ı o yüzden aldım. İsterseniz Dida'yı falan da oynatabilirsiniz. Dida falan geldiğinde, özellikle Courtois'ın C'ye geldiği performanslar, Dida geldiğinde yedeklemek zorunda kalmazsınız kaleciyi. Yukarı doğru çıkarın bakalım kimler var kimler yok. Stoper kısmında toplam 3 tane sağlam stopere ihtiyacım var. Yukarı doğru çıktığımda dostlar sağlam bir kadro geliyor. Kolektif güç rekoru geliyor mu bilmiyorum ama bir kaleciden yana sıkıntı yaşadık ama devamı iyi gelebilir, bakacağız. Şimdi bir kere 98'lik Cannavaro'yu alıyorum. 98'lik Cannavaro'nun 297 gün daha var. Günleri göstermem lazım çünkü önemli günler. Gerçi sözleşme yenileme bileti var ama Bastoni var, Thiago Silva var, Beckenbauer var gördüğünüz gibi. Bastoni daha 317 günü var. Bastoni'yi buraya çekiyorum. Thiago Silva'nın 349 günü var. Thiago Silva'yı gelip Thiago Silva, bir şey söyleyeceğim. Kanka oynamak istemiyorsan söyleyebilirsin. Bir türlü alamadım ya. Peki bizim şimdi sol beklerimiz ve sağ beklerimize şu anda kadroda ihtiyaç yok ama biz yine dörtlü defans oynarsınız, beşli defans oynarsınız, bekli oynarsınız diye ben bekleri de bir analiz edeyim. Bu arada kaleci konusunda dediğim stoperler için de geçerli. Kesinlikle stoper konusunda çok çok iyi bir hesap. Yani siz iki stoper oynatmak istediğinizde Cannavaro'yu ve Bastoni'yi aldığınızda çok sağlam ikili stoper olabilir. Üçlü stoperde de gördüğünüz gibi üçünü de çok iyi yapabiliyorsunuz. İsterseniz Thiago Silva ağır geliyorsa Beckenbauer'ı ya da Eder Militao çok iyi bir oyuncu mesela. Hatta Virgil van Dijk var gördüğünüz gibi. Yani bunları rahatlıkla buraya koyabilirsiniz dostlar. İsterseniz gelip şu şekilde de koyabilirsiniz. En azından hani orada epik olur. Düşüşte gelme ihtimali olmaz. Konami'ye sesleniyorum. Şu Showtime'ların en azından diğer kartlar gibi sonuçta iyi paraya alınıyor. Yani sağlam para vermen gerekiyor. O yüzden en azından B performans olsun önümüzdeki yıl diyorum ama yapmayacaklar büyük ihtimal tabii ki. Hemen şunu yukarı doğru çıkarım. Roberto Carlos'u görüyorsunuz. Roberto Carlos'un gördüğünüz gibi burada big time'ı var arkadaşlar. Yani bir bek adamı dendiğinde bek adamları içerisinde Roberto Carlos'unuz varsa arkanıza, ya ben burada şimdi camı kırmayayım diye yaslamıyorum ama arkanıza yaslanarak rahatlıkla takılabilirsiniz. Roberto Carlos hem orta kabiliyeti çok iyi, hem şut hem free kick. Adam cayır cayır bir adam ve bu adamın big time'ını yakalamış. Daha yeni çıktı bu kart. Hemen bakalım. 327 günü var ama 116 maçta yapmış maşallah. Roberto Carlos'u gördük. Bu arada Roberto Carlos'un diğer kartı da var. Sağ bek kısmında eğer ki oynatırsanız sağ bekte Cancelo ile de oynayabiliyorsunuz. Rahatlıkla 97 rating, oyunun en iyi Cancelo'su bu. 97 daha ne olsun kankam yani, daha bir bekten ne bekliyorsun? Epic değil, big time değil, herhangi bir show time değil. Adam normal ormanlı kartı 97. Daha ne istiyorum? Allah'tan belanı mı istiyorum be kardeş? Hemen böyle gidiyoruz. Bu arada bu Cancelo'ya şöyle baktığımızda sağ kanatta oynayabiliyor. Şimdilik en azından takım oyun tarzını şeyin üzerine çıkaralım diye. Aa bak bu go kalmış. Hemen şöyle bastım. Gördüğünüz gibi Cancelo şu an takım oyun tarzı 70 olduğu için reytingler yavaş yavaş yükselmeye başladı. Daha boostlanmadı. Bu arada şunu da söyleyelim. Cancelo'dan bahsettik ama burada Trippier de var 95. James de var. Burada gördüğünüz gibi Belletti var. Cafu da var. Arnold da var anasını satayım. Arnold'u da gelip buraya alabilirsiniz. Böyle bir görkemli de bir kadro kuruyoruz. Şimdi rating ağırlıklı gidiyoruz. Arnold'u da gördünüz. Arnold da zaten gördüğünüz gibi 291 günü vardı arkadaşlar. E kardeşim bu kadroyu kurdun, ne yaptın sen şimdi? Önümüzdeki yıla bu kadroyu top açmana gerek yok ki. Oynarsın cayır cayır. Vay arkadaş ya. Arkadaşlar bir saniye şöyle hemen. Çok güzel. Hemen yukarı doğru çıktık. Kimler var kimler yok kontrol edeceğiz. Şimdi defansif orta sahadan aa.
Şimdi bir dakika, Rijkaard da varmış. Rijkaard'ı buraya 98 alıp Rodri'yi buraya koysam Laps diye. Tak. Bu arada bir şey söyleyeyim. Joshua Kimmich de var hesapta ya. Bak yemin ederim şu ana kadar inanılmaz iyi gidiyor. Joshua Kimmich var. Kante var 96. Joshua Kimmich 97. Bek de oynatabiliyorsun biliyorsun. Vay arkadaş ya. Aynı zamanda Edgar Davids'ten bahsetmedik bile. Xabi Alonso var. Pirlo var gördüğünüz gibi. Edmondson var. Ambrosini var. Bunlar da Edmondson ve Ambrosini de ön libero kartlardır. Sağlam kartlardır. Haberiniz olsun. Yukarı doğru çıkalım. Başka kimleri göreceğiz diye bakıyorum. Yani şu kadro beni inanılmaz yükseltti. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden sanki bundan sonra kötü bir izlenim gelmeyecek gibi. Bu arada bu stoper oynayabiliyor mu? Bu çok merak ettim. Stoper oynayamıyor. Tamamdır. Dostlar 90 laps bunu şimdilik buraya koyabiliriz. Eğer ki Rodri ile de yer değiştirebiliriz. Duruma göre bakacağız. Beckenbauer birazcık geri planda kalıyor. Devşirme oraya bir stoper koyabiliriz. Bir şeyler yapacağız. En kötü dörtlüye dönebiliriz. Bir bakacağız. Bir duruma göre bakacağız. Arnold'un gördüğünüz gibi gol kartı var. Bek de oynayabiliyor bu arada ama Arnold'un Showtime kartı hesapta mevcut. O yüzden buna bakmazsınız. Hemen geldim Savic'i. Savic, o da Savic de bombadır ha. Savic Go'ya koy oynar. OOS'ye koy oynar. Geçen gün birinin düğününde oynadığına dair bir rivayet var. İnşallah doğru değildir. Rafael Leao'yu gördüm. Rafael Leao'yu buraya alabilirim. Santrfor alabilirim. Yavaş yavaş daha ileri geldiğinde değiştireceğim. Merak etmeyin. Hemen çıkalım kimler var kimler yok. Zico'yu gördüm. Zico'nun eski karttır. Rosicky var. Burada gördüğünüz gibi Cabella'yı da çıkarmış. Bernardo Silva var. Kevin De Bruyne var. Wesley Sneijder var. Kaka var. Gullit var. Babacım daha ne olsun ya. Peki buraya Gullit'i alsak olmuyor. Tamam. Biraz daha şöyle Wesley Sneijder. Wesley. Wes. Vay arkadaş ya. Nasıl da kadroyu aldıysak hepsi güçlü. Kaka'yı aldığımızda şöyle Kaka'yı buraya gizli forvet olarak alalım mı? Şuraya da 100 olur. Tamam, Kaka kalsın orada. Sneijder var. Gullit burada 100 olur mu? Daha ne olsun. Biraz daha yukarı çıktığımızda Rafael de 100 oldu. Rafael solda 100 olsun. Tamam süper. Sneijder o bu falan filan Inter Milan. Şu anda gelip Sneijder'i şöyle alıp gizli forvette Kaka'yı 100 yapabiliriz. İleri hattı 100 yaptık. Daha mı fazlasını istiyoruz? Bakacağız duruma göre. Neymar var, Coman var gördüğünüz gibi. Dostlar Comanlar Momanlar çok önemli. Ronaldinho'yu gördüm. Ronaldinho'yu aldım. 102 yaptım. Bu 101 olur mu burada? Kolektif güçlere bir saniye bakacağım. Rodri olması gerekiyor. 99 çünkü. Başka 99 olan var mı? Bir bakacağım şuradan. Bazılarının 99 olması gerekir çünkü. Biz kadroyu normal kuralım da Neymar şuraya şöyle yapsak laps diye çok güzel. Neymar'ı sola çekip oraya, tamam problem yok. Şöyle yapıp şunu şuraya koysak 100 100 tamam, bu da tamam. Arkadaşlar deniyoruz. Şu anda deniyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Hepsini deniyoruz. Biraz daha yukarı çıktık. Messi var. Bu Messi'nin bu kartı daha mı iyi oluyor? Laps dedim. Laps dedim.
Çok güzel. Figo var gördüğünüz gibi. Yerine orta özelliği vardır ama Arnold varken orada belki tercih etmezsiniz. Bu arada Rummenigge de var, 100 oluyor gördüğünüz gibi. Çok fazla rating oyuncularının yüksek olması iyi. Yedekleri de koyarız ve kolektif gücü arttırabilir. Rashford var, Osimhen var gördüğünüz gibi. Adriano var, Drogba var. Dostlar bu arada ciddi söyleyeyim mi? Hesap cayırmış. Cayır cayır. Şimdi Haaland'ı geldim. Şimdi şöyle yapacağım. Haaland'ı gelip şuraya Santrfor 101 oldu. Bu arada bir dakika. Aa, bir tanesinin bunun 102 Cruyff'u geldim buraya aldım. 102 yaptım. Tamam 101 oldu. Kylian Mbappe var. Mbappe bir dakika. Mbappe'yi buraya aldım. 101 oldu. Kral sen bu kadroyu nasıl yaptın? Bana bunu bir açıkla ya. Bu nedir arkadaş? Bir tane 99 var. Bir genel diyeyim. İleride bakalım 99'luk olanlardan var mı? Bir bakacağım. Lewandowski 90. Aa, bir dakika şimdi. O zaman bir dakika. Dostlar. Bunu da aldım. 2.99 oldu. Başka kim var? Lewandowski var. Bak bir dakika 100 yaptım tamam. 102 Lewandowski de olur. Haaland da, Haaland 102 olmuyor çünkü. Ama bir şey söyleyeceğim. Başka birini alırsam eğer. Bastoni 97'ymiş. Bastoni bu acaba farklı mı fullledi ya? 102 olmadı bu Haaland. Bu Haaland bozuk mu acaba ya? Şöyle biraz şöyle bir sallasam yerine gelir mi? Bunu 102 yapamadık. Neyse şu anda 99 kolektif güç. 100'e de çıkardığımda olmuyor. 90, 90, 90. 1, 2. Dostlar yorumlara büyük ihtimal yazacaksınızdır siz. Peki bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi onun olup olmadığını şöyle anlayabiliriz. Şey için demiyorum. Şöyle yapacağım. Lewandowski'yi gelip buraya koyacağım. 102 o. Aa evet 102 oldu bak şimdi. Ama Lionel Messi'yi oradan çıkarmak durumunda kaldık. Cruyff 101 101. Tamam 102 olması gerekiyor dostlar. Şöyle bir dakika. 99 Bastoni. Yani çok arada kaldım ya. Yani böyle 100 oluyor. Neyse böyle bir 100 yapalım. Durun bakalım şu. Al bunu Messi'yi. Haaland'ı alamayacağız. 50 tane Haaland mı oynatacaksın Serdar? Neymar'ı alamayacağız. Ama 97'lik de çok oyuncu olması çok büyük bir artı. Dostlar kolektif güç rekoru gelir mi bilmiyorum ama yine yani o tarafa yaklaşacağız. Gerçekten şu an hala 97 rating alıyorum gördüğünüz gibi. Dostlar farkında mısınız bilmiyorum, hala 97 rating alıyorum. Dostlar bilmiyorum farkında mısınız ama hiç bahsetmedim. Şimdi tekrardan bahsedeyim. 97 rating hala. Ve kadronun dışında kalanların da hepsini 97. Dostlar 3086 yapabildim maksimum. Daha iyisini hani 3086 şöyle Messi'yi koymam durumunda 385 oluyor. Bak doğruyu yapmışım ben.
Doğruyu yapmışım yani. Lewandowski aldığımızda 386 oluyor. Diğerlerini de arttırıyoruz. Şu anda yani gerçekten cayır cayır bir hesap. Instagram'dan kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Yani benim param yetmez bunu almaya ama çok isterdim almayı. Hakikaten isterdim. Ama benim bütçem büyük ihtimal buna yetmeyecektir. Çok güzel bir kadro. Hakikaten çok güzel bir kadro. Yani özellikle son zamlardan sonra şu kadroyu oluşturmak, ya bilmiyorum ama 10 bin liraya şu kadroyu oluşturabilir misiniz? Bence mümkün değil. Yani şu kadroyu son zamlardan sonra yani 10 bin liraya mümkün değil. Bir tane top bazen 1500, 2000, 2500 lira yapıyor. Yani bilmiyorum, benim bütçem yetmez. Siz Instagram'dan konuşursunuz. İzlediğiniz için çok sağ olun. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Allah belamı versin. Ağzımın suyu aktı ya. Vallahi ağzımın acayip suyu aktı yani. Ha, bizim de bir gün böyle hesaplarımız olacak be kardeşim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.